Arkadaşlar merhaba. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Wild Rift'teki en güçlü 5 karakteri seçeceğim. Mid lane karakterini. 5 numarada Annie var arkadaşlar. Annie 4. vuruşunda stun atıyor. Eğer 4. vuruşu ultiye denk getirebilirseniz Tibbers'la tek atabilirsiniz. 4 numarada Akali var arkadaşlar. Akali gank yemekte gank atmakta başarısız olunacak bir şampiyon. Akali W'suyla görünmez olabiliyor. Yeteneğini tutturduğunda üzerinize atlayabilir. Ultisiyle de atlayabilir. Çok mobil bir şampiyon. 3 numarada Yasuo var arkadaşlar. Yasuo E yeteneğiyle minyonların içinden geçebiliyor. Q'sunu stackleyip 3. Q'da bir hortum dalgası yolluyor. Bu hortum dalgasıyla sizi ulti atabiliyor. Zed 2 numaraya koydum arkadaşlar Zed'i. Zed W'suyla WEQ yaparak kombolar yapabilir. Çok güçlü bir karakter. Ultisini attığı zaman ultisinin verdiği hasar kadar, ultisinin üzerindeyken vurduğu hasar kadar patlatıyor, bir de patlama hasarı veriyor. Ve 1 numarada Fizz var arkadaşlar. Fizz ultisini attığı zaman bir balık fırlatıyor. O balığı tutturduğu zaman rakibini havaya atıp sersemletiyor. Ve daha sonraki skill'leriyle çok daha fazla vurup tek atabiliyor.